Alışverişin yeni adresi İdefix sunar.
Taha Bey nasılsınız?
Sağ olun. Mevsim geçişleri var galiba. Biraz böyle soğuk algınlığı var ama atlatıyorum galiba.
Evet, hepimizde var o ya maalesef. Birazcık böyle.
Herkeste var mı? Yok.
Sizde yok mu? <laughs> İyiyiz.
Sizler nasıl? Sizler değilsiniz.
Gündem biraz yoğun.
Ha, evet.
Dün Konya'da yaşanan olayı görmüşsünüzdür. Sinir krizi geçiren bir kişi için ambulans geliyor bir eve Selçuklu'da. Ondan sonra polis ekipleri çağrılıyor. Saldırgan kişi bir tane polisimizi bıçaklıyor ve polisin durumu ağır.
Evet.
Sence de bu olaylar çok artmadı mı bu ara?
Yani şu bıçaklı saldırma olayları, özellikle şu işte Sur'daki cinayetten sonraki genç kızın hayatını kaybettiği o cinayetten sonra bilmiyorum ya biz mi fark etmiyorduk ama böyle bir şey durumu var yani, bir cinnet hali var sanki. Taksim'de de geçen bir polis memuruna saldırıldı ama onun galiba bir background'u varmış.
Evet, Beyoğlu'nda.
Yani daha önceden polis memurları bu çocuğu durdurmuşlar mı? Bu çocuk diyorum pardon, saldırganı yani.
Hı hı.
Ama bu Konya'daki olay şu yönden değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi polis, asker bizim kanımız canımız. Tamam bak bunu bir kenara koyalım. Asla tartışılmaz yani. Bu adamların kılına dokunanın gün yüzü görmemesi lazım. Koyduk bir tarafa. Güvenlik güçleri bizi korumakla mükellef. Doğru mu? Yani bizim başımıza bir şey gelirse bu adamlar bizi koruyacaklar. Bunu da koyduk bir tarafa. Dolayısıyla bizi korumadan önce kendilerini koruyor olmaları gerekiyor değil mi?
Aynen öyle.
Burada bir sorun var. Şimdi neydi o bir tane cani 20 farklı suçtan kaydı vardı da gitti bir kadın polis memurumuzu şehit etti ya.
Evet, maalesef.
Şehitlik makamı ayrı bir yerde ama memuriyet gereği polisin yapması gerekenler ayrı bir yerde. Şunun farkındayım. Türkiye'de polisin öyle vur yetkisi yok. Yani bir Amerika Birleşik Devletleri değiliz. Amerika Birleşik Devletleri'nde adam seni 3 defa uyarır arabandan çık diye, çıkmazsan dördüncüsüne sıkar sana. Elinde herhangi bir kesici delici alet gördüğü zaman havaya da ateş etmesine gerek yok. Şarjörü boşaltıyorlar yani. Hatta şeyi hatırla, Türk Hava Yolları uçağında bir sarhoş çıkıp işte kabin memurlarına küfür ettiği, aşağıladığı, tehdit ettiği, benim 20 tane fabrikam var falan dedi. Orada bile aprona gelen güvenlik güçleri böyle nazik dille falan anlatmaya çalışıyor. Ben o gün benzinlikte bir trafik polisi tanıdı işte, Taha Bey nasılsınız falan öyle bir mesaj selam verdi. Ona söyledim yani, dedim yani görüntüyü izlediniz mi? İzledik dedim yani adam saldırgan yani. O adama niye müdahale etmiyorsunuz? Dedi ki zaten uçak içi. Yani silah zaten çekemezsin ki karşı tarafta silah yok. Dedim elektroşok falan. Dedi ki Avrupa Birliği'nin normlarına göre bu işkenceye girdiğinden dolayı biz dedi kullanamıyoruz. Elektroşok, biber gazı, şu bu falan. Dolayısıyla polisin buradaki kısıtlanmış yetki alanını kabul ederek söylüyorum ama ya kadın polis memurumuz kendi silahıyla şehit, elinden aldı silahı saldırgan. Dün Konya'da yaralanan Polis memurumuz iki arkadaşın gözü önünde bıçaklandı. İki arkadaşın yani o da kaçtı, arkadaşları da kaçtı. Yani hepsinin tabii acısı var, görev arkadaşları yaralı şu an, Allah şifa versin. İnşallah bir an önce ailesine, sevdiklerine kavuşur. Ama şunu sanki biraz sorgulamamız gerekiyor. Yani nasıl olacak bu iş? Nasıl olacak? Yani orada atıyorum 4 yaşındaki bir kız çocuğu olsaydı, adam onu gözüne kestirseydi, siz kaçtığınız zaman kim koruyacaktı onu? Veya yani şu da değil yani. Hani adam arkadan doğru gelmiş olsun, çatından atlasın. Yok öyle değil. Adam kapıdan üstlerine doğru koşarak geliyor elinde bıçakla. Bıçakla geldiğinizi görüyorsunuz ve hani ben biliyorum ki polis meslek yüksekokullarında çok ciddi hani bunların simülasyonları yapılıyor olması gerekiyor. Yapılıyordur bence yani. Dolayısıyla orada silahını çekmek için, en azından uyarmak için belli bir vaktin var. Bu beni çok düşündürdü. Çünkü önce kendilerini bir korumaları gerekiyor ki sıra bize gelebilsin yani. Diğer türlü Allah korusun yani düşünsene. Can güvenliğin için polis çağırıyorsun. O anda bir tedbirsizlik nedeniyle polis memuru şehit oluyor. İnsan vicdan azabından ölür bu sefer yani. Bu olay beni çok düşündürdü. Yani öncekiniz hadi konuşmadık. Şehidimiz var. Burada da inşallah olmaz. Allah şifa versin. Ama yani bir yerde bir hata var. Yani ortada sıcak bir vaka var diye daha derine inmeyeceğim. Ama bir yerde bir hata var yani.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da bir açıklama yaptı bugün. Dedi ki cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik bir takım düzenlemelerimiz olacak.
Evet.
Türk Ceza Kanunu'nda toplumun huzur ve güvenliğini bozmaya yönelik cezaların alt ve üst sınırları ile ilgili yeni bir değerlendirmemiz olacak dedi. Yani muhtemelen bir yasa değişikliğine gidilecek gibi.
Valla yasa değişikliğine gidilecek ya cezaevlerine yer yok. Onu ne yapacağız? Cezaevlerinde şu an yer yok. Pek çok koğuşta kapasitenin üstünde mahkum kaldığı biliniyor. Cezaevi müdürleri bir an önce işte iyi hal, şudur budur falan serbest bırakayım peşinde şu anda. Bir yandan Türkiye'de şöyle bir politikanın içerisinde mahkum sayısı arttıkça dünya ortalamasındaki sıralaman değişiyor. Ama arkadaş ben bu manyaklarla aynı sokakta yaşamak zorunda değilim ki. Bir polis memuru şehit olduktan sonra adamı çöp poşetiyle hayvan toplama arabasına koymanız o şehidi geri getirmiyor. Doğru mu? Dolayısıyla bu polisimizi bıçaklayan veya bugün mesela aklıma geldi, yolda taksici görünüyor. Taksici bir abi vardı ya, yolda üşümesin diye aldığı şerefsiz tarafından kaç kurşunla öldürüldü yani.
Evet ya.
Onun da kaç tane kaydı vardı. O yüzden ben bu manyaklarla masum bir sivil olarak benim hiçbir adli sicil kaydım yok yani. Benim en fazla mahkemem atıyorum adam bana hakaret etmiştir. Avukatım adamı şeye vermiştir yani, mahkemeye vermiştir. Budur yani. İyi de hani benim bu kadar tırnak içerisinde senin arkadaşlarımızın, senin Erkan abi değil mi? Yani biz niye o zaman bu kadar kurallardan imtina ederek düzgün bir hayat yaşamaya çalışıyoruz? Yani bu adamlarla aynı klasmana değerlendirileceksek değil mi? Adalet Bakanı doğru söylemiş ama nasıl yapılırının bende bir karşılığı yok. Yani en az belki mevcut hapishanelerin yarısı kadar daha belki hapishaneye ihtiyacımız var. Çünkü artık suçlar, yani önceden atıyorum hırsızlık vardı, gasp vardı, uyuşturucu vardı, değil mi? Dolandırıcılık vardı, mafya vardı. Şimdi suç alanları da genişledi. Dijital boyutu var. Dijital dolandırıcılık var. Dijital taciz var. Dijital şiddet var. Değil mi?
Şimdi bunlar işin içerisine girince çarpı 2 oluyor. Ama sen yani suça erişebilirlik hızlandı. Sen önceden mali bir suç işlemen gerekirse gidiyordun banka soyuyordun veya giriyordun birisinin evini soyuyordun. Şimdi adam dışarı çıkmadan telefondan seni arıyor, diyor ki ben hakim savcıyım diyor, bana para ver diyor. Dolandırıyor seni. Dolayısıyla suça erişmek de artık kolaylaştı. Bu toplumun daha fazla yozlaştığı falan değil. Daha kolay suç işlenebilir bir dönemdeyiz. Bu da teknolojinin yaygınlaşmasıyla oldu. Dolayısıyla ben cezaları artırmanın sonuç olacağını düşünmüyorum. Bu manyakların dışarıda olmaması yani. Nasıl oluyorlar bilmiyorum. Ve mesela o işte polisimizin şeyi denen, yanlış hatırlamıyorsam 3,5 yıl mı 4 yıl mı ne almış? Nasıl olacak şimdi yani? Belki de bir yıl sonra çıkacak. Adalet sisteminde çok ciddi sıkıntılar var ya. Yeniden başa dönerek söylüyorum. Allah polisimize acil şifalar versin. Ailesine de sabır diliyorum. Ama yalvarıyorum hepsine. Bütün polis memurlarımızın benden küçük olsun büyük olsun. Allah aşkına kalifikasyonunuz konusunda eğer bir tereddütünüz varsa amiriniz midir bu işin sorumlusu kimdir? Yani kendinizi zinde tutun yani. Bak ben sana bir örnek vereyim. Reina saldırısının yılı kaçtı? 2015 miydi? 16 mıydı? 16 idi değil mi? 16. Yılbaşı gecesiydi Reina saldırısı. Türkiye'de 2017 mi?
2017. Yani 1 Ocak 2017 olmuş oldu.
Evet. Türkiye'de yer yerinden oynuyordu. Reina saldırganı sabah karşı mı yakalandı? Öyle bir şey yakalandı değil mi? Esenyurt'ta yakalandı. Daha önce de Taksim'de saldırılar gerçekleşti. Atatürk Havalimanı'nda. Yani insanlar teyakkuzda. Kimse kendisini güvende hissetmiyor. Aynı gecenin sabahı da ben o zaman Gazi Osman Paşa'da oturuyorum. Kar yağıyor. İşte zaten yılbaşı sabah. Kar yağıyor. Sabah kalktım, arabaya indim. Ya bir yerden soğuk geliyor. Allah Allah dedim ya. Bir döndüm. Arabanın camını kırmışlar. Sağ arka kapının camını kırmışlar. Baktım kapı da açık dışarıya doğru. Arabadan aşağı indim. Şöyle kaldırım boyundan bir baktım. Benim arabamın arkasındaki bütün arabaların camları. Girmişler arabanın içerisine. Para aramışlar. Muhtemelen bağımlı. Bulamamışlar. Polisi aradım tabii ki de hani. Sabahın saat 8'i 9'u. Yılbaşı sabahı zaten tatil. Herkes uyuyor falan. 155'ten birisi çıktı. Dedim böyleyken böyle. Bir yandan da korkuyorum şimdi. Arabaya da bir şey bırakmışlardır belki. Öyle ya. Bilmiyorum. Tamam dediler, ekip gönderiyoruz dediler. Yaklaşık bir yarım saat falan. Çok da soğuk da hava, bekledim. Gelen giden yok. Sonra beni bir 532'li yani normal bir numara aradı. Dedi ki işte bizim karakolda düşüyor sizin dosya. Vaka. Tamam. Araba dedi yürüyor mu dedi. Yürüyor dedim. Arabayı alıp gelin dedi. Şimdi şey bekliyorum hani gelecek olay yeri <laughs> incele. Dedim ya bir şey yapacak mısınız? Ya kardeşim cinayet minayet yok ortada dedi ya. Sen dedi ki al gel arabayı. Ben arabanın arka camı kırık gittim. Tabii gece artık yani Türkiye'de yer yerinden oynamış. Bir saldırgan rehineye girmiş, insanları taramış, önceki günlerde bombalar patlamış falan. Şimdi karakolun adını vermeyeceğim. Girdim karakola, girişte bir güvenlik kapı şey var, çelik bir kapı var. Kapının arkasında da Korunaklı bir kulübe var. Kulübede kimse yok. Karakola girdim. Yani bahçeden karakola girdim. Seslendim. Bir kişi içeriden buyurun kime gelmiştiniz dedi. Dedim şu vakayla ilgili geldim. Şu numara aradı beni dedim. Tamam içeride oturun biz geliyoruz dedi. Ya Allah korusun ben art niyetli birisi olsam neler yaşanır tahmin bile edemiyorum. O yüzden diyorum yani yalvarıyorum diye. Çünkü önce bize onların can güvenliği gerekiyor ki onlar kendilerini güvende hissedecekler. Onlar kaçmayacak. Onlar müdahale edecekler ki biz de kendimizi güvende hissedelim. Onların kılına zarar gelmeyecek ki bizim de onlar için gözyaşı dökmememiz gerekiyor yani. Polis asker dediğin kimdir? Polis asker dediğin senin komşundur, benim amcamdır, onun dayısıdır, babasıdır, annesidir, ablasıdır değil mi yani?
Tabii.
O yüzden yalvarıyorum yani. Başka da bir şey demiyorum. Allah şifa versin.
Bu arada dün Diyarbakır'da PKK yandaşları sokaklara döküldü. Öcalan sloganları falan attılar. Daha sonra Diyarbakır Valiliği açıklama yaptı. 6 kişinin gözaltına alındığını söyledi. Ardından da DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli bir açıklama yaptı. Dedi ki Diyarbakır Valisi'nin oradaki kolluk kuvvetlerinin dün estirmiş olduğu terörü kınıyoruz. Gazetecileri tartakladılar, halka şiddet uyguladılar.
Sezai Temelli terör kelimesini ağzına almakla bir aşama kaydetmiş. Fakat özneyi yanlış kullanmış. Şimdi terör diyorsa partisinin il binalarından dağdaki o katillerin kucağına gönderilen o küçücük kız çocukların önce bir hesabını vermesi gerekiyor. O hesap ne zaman sorulur açıkçası merak ediyorum. İkinci konu, 6 kişi bana az gibi geldi.
Öyle bir açıklama yapmıştı.
Üçüncü konu, koca Diyarbakır'daki Diyarbakır nüfusu ne kadar, kaç milyon? Bayağı büyük bir şehir değil mi Diyarbakır?
Tabii.
10 bin kişi toplayamamışlar. Bu da ne demek biliyor musun? Bu da artık tırnak içerisinde dağın, şehirde öyle de borusunun ötmediği anlamına geliyor. 10 bin kişi toplayamamışlar. Yani sokaklarda yürüdüler dedin.
1500 kişi falan.
Caddeleri dolduramamışlar mesela. Bu önemli bir şey. Yani şöyle yorumlar geliyorum dünden beri. İşte 80'lerde, 90'larda devlet işte akrepleri yola çekerdi, onlara geçit vermezdi falan. Devlet ne yapar biliyor musun? Devlet bir, orada katil için slogan atanları paketler. Eyvallah. İki, öyle bir politika uygular ki sen 1500 kişiyi zor toplarsın. Yani Sezai Temelli'nin yerinde olsam ben hala dağa göz kırparken bu insanlar benim arkamdan niye gelmiyorlar? Ben artık silahlı mücadeleyi övmek, yani silahlı terörü övmekten mecliste siyasete yönelme manevrasını yapmanın vakti geldi mi gelmedi mi bunu düşünmek gerekiyor. Devlet Bey bir el uzattı onlara. Sezai Temelli anlıyoruz ki o elin çok kıymetini anlayamamış. Ama devlet anlatır. Anlamazlarsa kendileri kaybeder diye düşünüyorum.
Bu arada bir de Rize'deki AK Parti yönetimi.
Ah, bana şu soruyla gel.
<laughs> Şey izledin mi onu soracağım. Rize İl Başkanı'nın açıklamasını izledin mi?
Sen onu bunu bırak da. Sen bizim geçen haftaki videomuzu izledin mi? Sen yaptın çünkü.
İzledim.
<laughs>
<laughs> Tabii ki.
Ne demişim ben orada?
İşte bir an önce alınmalılar falan.
Hesabı sorulur demedim mi?
Kelle alacak. Aynen.
Sen ne dedin? Sanmıyorum dedim.
Evet.
Değil mi?
<laughs> Hesabı soruldu.
Ne oldu? Sorulacak da.
Ama 11 gün geçti aradan. Sence de çok değil mi yani?
Yani şöyle 11 gün geçmedi ya.
Geçti.
Geçti mi? Başka bir il olsaydı atıyorum işte Manisa, Samsun, Trabzon veya işte Ankara, İstanbul. Yani neyse artık yani. Şimdi il Rize. Sayın Cumhurbaşkanı Rizeli.
Aynen.
Tamam. Orada farklı bir denklem var yani. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın önündeki işte Rusya, tamam al bunu İbrahim. İşte İran, al bunu Hakan. İşte ne bileyim getir bakalım mali raporları. Ha, Mehmet al bakayım şunu dedikten sonra sıra demek ki Rize'ye geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rize İl Başkanı'na açtığı telefon bana gelseydi, bak kaçıncı kattayız? 15. Camdan atlardım. Camdan atlardım yani.
Ne demiş, sen almışsındır o şeyi, istihbaratı.
Şöyle istihbarat bana o zaman geldi. Fakat dediler ki hani kalsın off the record. Tamam. Sonra Rize İl Başkanı kendisi açıkladı bunu. Cumhurbaşkanımız beni aradı diye. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yani Netanyahu olsa bu kadar. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla ben ne demiştim? Oraya katılanlar hakkında işlem yapılır. O şube orada kalmaz demiştim. Şimdi 2'de 1 oldu. Bakalım ikincisi biraz belki vakit alır ama kalacağını zannetmiyorum. Ben sana daha ilginç bir şey söyleyeyim mi? Hadi söyleyeyim. O açılışa katılanlardan bir tanesi zannediyorum şey diyen. Ben yemek yemedim ki yemek yeseydim İsrail'e destek verirdim diyen zannediyorum. Yanlış olmasın ama onlardan birisi yine boykot markalarından bir tanesinin bayisiymiş.
Ciddi misin ya?
Evet. Lipton. <laughs> O yüzden bence Rize için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak yani. Ama bak Rize'de de yani bak AK Parti'nin kalesidir Rize, belediyeler kaybedildi yani. Önceki il başkanı sorumluluk alıp istifa etti. Çok erdemli bir harekettir. 81 ilden Sayın Cumhurbaşkanı'nın vebali olan bu partinin üzerine daha fazla işte yük olmasın, yorulanlar bir an önce ayrılsın demeden istifa eden tek adamdı. O yenisi tutundu bırakmıyor ama ben olsam şehri terk ederdim. Bir daha da kimsenin yüzüne bakmazdım. Böyle ayıp bir şey olabilir mi ya?
Bir de insanları azarladı bu arada.
Şimdi diyor ki ben diyor onu diyor solculara söyledim. Söyleyemez. Solculara da söyleyemezsin öyle. Çünkü haksızsın. Çünkü haksızsın. Sen o açılışa katılan başkanlar hakkında hepsinin arkasındayız diyemezsin. Şimdi diyebilir ki bana ben il başkanıyım, sen bana nasıl karışırsın? Ben de vatandaşım arkadaş. Ve 22 yıldır Sayın Cumhurbaşkanı'na duyduğu sevgi yüzünden sen ve senin gibileri sırtında taşıyan insanlar bana diyorlar ki Taha bunu söyle, çık söyle diyorlar. Tamam. O yüzden ben söylerim abi. Sen de artık insanların sırtından in. Bak senden önceki ne güzel. Çok erdemli bir hareket. İstifa çok büyük bir erdemdir. O zaman da söyledim yani. Adam dedi ki ben bu seçim sonuçlarından kendimi mesul tutuyorum arkadaş. İstifa ediyorum. Kongreye gidiyoruz. Cumhurbaşkanı da dedi ki yorulan çekilsin dedi. Sen nerede ne konuşacağını bilmeyen bir adamsın. Bana eski bakanlarımızdan birisi bir yayın arasında söylemişti. Bak Taha'cığım dedi, siyaset nedir biliyor musun? Dedi. Nedir Sayın Bakanım dedi. Dedi ki Taha'cığım dedi siyaset nerede Ne konuşacağını ve ne konuşmayacağını bilme sanatıdır demişti. Ben de ona yayın sırasında bir soru sormuştum. Bana yaklaşık 15 dakika cevap vermişti ama 15 dakikada kurduğu hiçbir cümle benim sorumla alakası yok. Sen bir boykot markası üzerinden yapılan tartışmalara cevap verirken dahi kendini ifade edemiyorsan Sayın Cumhurbaşkanı'nın 20 yıldır 22 yıldır kurduğu bu dava sistemini nasıl savunacaksın mesela? Sen nasıl oy toplayacaksın yani? O yüzden ben geçen hafta söyledim. Çıktı. Bakalım bir tane kaldı. Bunu da izleyip görelim. Çıktı mı?
Vallahi çıktı. Şey demiştin, istifa bir erdemdir dedin. Ya istifa etsinler ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kelle almasını bekleyeceğiz demiştin. İstifa etmediler. İşte böyle oldu.
De böyle oldu. Bakalım daha nasıl olacak.
Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde ödül alan oyuncu Nur Sürer ödülünü Yılmaz Güney'e armağan etti ve ardından da İstanbul Sözleşmesi yaşatır dedi. Ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Bir bitmedi bu İstanbul Sözleşmesi teranesi. Ne istiyorlar anlamıyorum yani. Sen Yılmaz Güney'in karısını döve döve hastanelik ettiğini biliyor musun? Ödülünü Yılmaz Güney'e ithaf ediyorsun.
Bir hakimi de öldürdüğü söyleniyor.
Evet, banka soyguncusu.
Evet.
Ödülünü Yılmaz Güney'e ithaf ediyorsun. <laughs> Ya sinirlerim bozuldu ya. Ve diyorsun ki İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Ya kardeşim siz rahat mısınız ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ulan Yılmaz Güney karısını döven, yok sevgilisini komalık eden falan bir adam yani. Bir tane teğmeni silahla yaralayan, banka soyan bilmem ne. Tamam. Oyunculuğu 5 para etmez. Neyse oyunculuğunu tartışmıyoruz. Ve diyorsun ki İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Ya hadi oradan ya. Abi siz ya nasıl bir alemde yaşıyorsunuz yani?
Acayipler gerçekten.
Yani İstanbul Sözleşmesi'ni bırak. İstanbul Sözleşmesi'ni bırak. Günümüzdeki medeni kanunla ve şu anki atıyorum işte geçenlerde ne olay gördük işte adamın bir tanesi karısını yol önünde darp etti. Adam mesela şu anda içeride. Karısına tokat attı, şey yaptı. Lan Yılmaz Güney'in bugün gün yüzü görmemesi lazım yani. Yaptığı işlerle. O yüzden bir akıl tutulması var. Bir de böyle bir ezber var. Allah'ım işte ben çok şeyim, solcuyum bak işte. O damardan geliyorum. Pardon yanlış eli kaldırdım. Sol el. Tamam. Bunlar farklı bir kafayı yaşıyorlar. Ama mesela oraya çıkıp bir tanesi bile Filistin'i F'sini ağzına almadı. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bütün bu insanlık masalları, bütün bu medeniyet temsilleri, bütün bu hümanist tavırlar falan tırıvırı yani. Ezberler üzerinden konuşan cahil bir kafa ve sürekli aynı ezberi tekrarlayıp tekrarlayıp duruyor. İstanbul Sözleşmesi'nden 3 tane madde say desen sayamaz. Yılmaz Güney'in karısından bir haber, ama metresinden bir haber, yaptığı işlerden bir haber. Ama kafasında bir şey var. Birilerine şirin gözükme, bir yerden bir rol kapma güdüsü var. Cahil cahil konuşuyor yani. Üzerine çok da konuşmaya gerek yok.
Kimse gelmesin.
Cahille muhabbeti kes.
İlber Ortaylı demiş ki İstanbul'a kimse gelmesin. Ne yerleşmeye gelsinler ne de turistler gelsin. Hiç kimse gelmesin istemiyoruz demiş.
Ya İlber Hoca'yı ben sağlığını iyi görmüyorum. Allah tabii hayırlı uzun ömür versin kendisine. Fakat mental sağlığı yerinde değil. Düğüne gidiyor zurnacıya, hamama gidiyor kurnacıya vuruluyor. Geçtiğimiz günlerde nerede bir yerde kitap fuarına katılmış. Erzurum'da mı? AK Partili bir belediyenin olduğu bir yerde. Orada mesela Osmanlı'yı öve öve bitiremiyor. Filistinlerin yaşadığı mezalimi anlatıyor. Gidiyor işte Babala TV'de şey diyor. Filistinler diyor toprak satarak diyor zengin olan bir halk tabakasıdır falan diyor. Yanında Celal Şengör şey diyor. Osmanlı bana göre diyor Türklerin en cahil takımıdır falan diyor. O da evet evet falan diyor. Böyle bir şey toplum nazarında bir değeri vardı ama artık olduğunu da düşünmüyorum. İstanbul'a kimse gelmeyince İstanbul'a çark nasıl dönecek? O da ayrı bir soru işareti yani. Bildiğim kadarıyla turizmin %40'ı 50'si İstanbul'a dönüyor. O yüzden acil şifalar diliyorum İlber Hoca'ya. Bilgisi çok kuvvetli bir insan ama akli melekeleri konusunda veya işte bu kadar kolay bir kayan zihin yapısı dolayısıyla açıkçası beni endişelendiriyor. Çünkü çağırsak şurada hepimizin söylediğini evet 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 öyle demek gerekir falan diyor. Çünkü yani biz bunu gördük. Yine böyle sola yakın bir yerde soruyorlar Ayasofya meselesini. Ayasofya'ya diyor cemaat mi olurmuş diyor. Oraya diyor insan bile sokmayacaksın falan diyor. 3 yıl önce Habertürk'e bağlandığı bir canlı yayın kaydı var. Orada diyor ki Fethin diyor şey sembolüdür diyor Ayasofya diyor. Vakfiyedir diyor. Oraya diyor bizzat bir an önce diyor aslana çevirmek hepimizin sorumluluğundadır diyor. Hayır efendim diyor. Fethin diyor şeydir diyor, semboldür falan diyor. O yüzden dün dediğini bugün unutuyor.
İkili mi oynuyor acaba?
Ya daha fazla rencide edici ifade kullanmak istemiyorum. Yani kim kimin kayığına binerse onun bu bir rahatsızlık da olabilir. Çünkü yaşı da ilerledi. Yine de bilgisine hürmeten bu kadar da keselim bence.
Hizbullah dün İsrail'e bayağı böyle bir saldırılar düzenledi kamikaze İHA'larla. İsrailliler falan bayağı böyle sokaktalardı. Hatta 57 kişi mi 67 kişi mi ne yaralandı.
Maalesef.
Evet, maalesef mi? Hak ediyorlar mı sence?
Yani maalesef. Neden maalesef? Yani biz başka bir haber bekliyorduk orada. O olmadı galiba. 6-7'de mi ne kalmış yanlış bilmiyorsam.
Evet.
Hak ediyorlar mı derken bunlar zaten şey işgalci güç orada.
Şundan kastım. Bir gazeteci açıklama yaptı. Dedi ki, adını tam hatırlayamıyorum şu anda. Şeyi de açamadım. İşte İsrailler de bunu hak etmiyorlar. Hani oradaki insanlara da yazık gibi böyle bir açıklama yaptı. O yüzden sana sordum.
Filistinler hak ediyor çünkü.
Hak ediyorlar mı sence İsrailler diye?
Bak bir şey diyeceğim. Benim İran hakkındaki düşüncelerimi 3 aşağı 5 yukarı herkes bilir. Hizbullah hakkındaki de bilir.
Aynen öyle.
Fakat hırsızlara karşı atılan her türlü tokadı alkışlıyorum. Dün akşamki de bence çok büyük bir operasyondu. Taktik anlamda çok ciddi bir ilerleme kaydettiler. Hiçbir alarm çalmadan, hiçbir siren çalmadan yemekhanenin içerisine kadar sokmuşlar dronlarını. O yüzden önemli ama yaygara kopartıldığı kadar da büyük bir şey gelmedi arkasından. Dolayısıyla Mesela füzelerin hiçbirisi şeye düşmüyor. Sivil yerleşim birimlerine düşmüyor. Bu şunu da anlatıyor dünyaya. Bakın böyle savaşılırı da anlatıyor bir yandan. Çünkü İslam savaş hukukunda da şey yoktur yani, sivili vuramazsın yani. Hatta fethettiğin yerdeki siviller artık senin koruman altındadır. Onların iaşesinden, ilacından, hastanesinden, eğitiminden, okuluna kadar sen sorumlusundur artık. İsrail yavaş yavaş kendisini dünyada istenmeyen ülke pozisyonuna sokuyor. Ben dün baktım, kimseden şey sesi gelmedi yani. Hayır, İsrail'e bunu yapamazsınız sesi gelmedi yani. Çünkü Gazze'de yaptıkları o kadar dehşet verici ki. Dünya üzerinde o kadar yalnızlaştılar ki bir tek Amerika Birleşik Devletleri arkasında duruyor. Onlar da ne kadar bunu sürdürebilirler emin değilim yani. 6-7 Ekim'in
Biden gidici gibi zaten şu anda.
Evet. Biden gidici gibi, Netanyahu da Trump'ın gelmesini oynuyor gibi. Ama kim gelirse gelsin zaten en üst düzeyde destek vereceğini ilan ediyor yani. Çok edici bir sonuç beklemiyorum. Bu kadar.
SPK bir karar almış.
Aha.
Bu karar doğrultusunda fon yönetimlerinin kendi yönetim kurulu üyesi oldukları şirketlere %20'sinden fazla yatırım yapılmasının önü kesiliyor.
Hmm.
Ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Ya şöyle birkaç gündür gündemde dolaşıyor bu. Okudum. Ya şöyle garabet bir durum var. Yani anlıyorum ülkemiz bir darboğazdan geçiyor. Evet anlıyorum pandemi döneminin de etkisi. 11 şehrimizde deprem oldu. Eyvallah okey. Küresel de bir kriz var tamam. Faizlerin yükselmesi gerekiyor. Yatırımların belki bu anlamda kemer sıkması gerekiyor. Eyvallah. Ama şimdi ülkemizde bir sürü girişim var tamam mı? Ve bu girişimler mesela sen atıyorum işte bir girişim kurdun. Ne kurdun işte? Bitkilere otomatik bakım yapan bir cihaz geliştiren bir şirket kurdun. Şimdi senin önceden bir holdingin olmadığına göre bir yerden bir sermaye lazım sana değil mi bu işi büyütebilmek için? Türkiye'de de bu girişim sermayesi yatırım fonları son 10 yılda 14 kat mı ne artmış yani. Çok ciddi de bir şey var. Hatta Avrupa'da pek çok ülkeyi geride bırakmışlar bu anlamda. Şimdi SPK demiş ki neye dayanarak söylemiş bilmiyorum bunu. Sen demiş fon topluyorsun tamam. Fon da nasıl toplanıyor? Sen diyorsun ki benim 10 bin liram var. Sen diyorsun ki 50 bin liram var. 100 bin liram var. Ben bu parayı bu fonda değerlendireceğim. Girişim sermayelerine yatıracağım bu parayı. Tamam adamlar bunun için veriyorlar zaten. Sen diyorsun ki %20'den fazlasını yatıramazsın. Tamam abi ben yatırmayayım da ben parayı nereden bulacağım? Yani bu işi girişimimi büyütmek için ben parayı nereden bulacağım? Eksimin kredileri alabilene aşk olsun. Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Zaten girişim şirketleri ne kadar ihracat kapasitesine sahipler orası da şey yani soru işareti. Türkiye'deki bankalardan bugün kredi alabiliyorum diyen veya bu faize krediyi ben karşılayabilirim diyen bir baba yiğit var mı aramızda? Yok. Dolarla borçlansan yarın bir ani atak geçirmeyeceğinin garantisi var mı? Evet işi sıkı tutuyorlar. Evet eyvallah da. O kadar kırılgan bir dönemden geçtik de bunun da garantisini alamıyorlar. Adam diyor ki ben buradan yatırımcılardan fon topluyorum borsada. Ki borsada da çok ciddi bir hacme sahip bu fonlar. Ben sermayemi buradan destekliyorum. Eyvallah okey. Diyorsun ki buradan da alma. Abi nereye gitsin bu adamlar? Yani sen diyorsun ki girişim sermayeleri abi siz ölün. Borsacıya da diyorsun ki abi sen git paranı faize yatır. Ya sen niye Uğraşıyorsun bu girişimcilerle yani? Git %50 veren var, 55 veren var. Yani günah falan kaygın yoksa git yatır diyorsun yani. Anlamakta güçlük çekiyorum. Şunu da anlamakta güçlük çekiyorum. Mesela pandemi dönemiydi yanlış hatırlamıyorsam. Borsaya %10 artı %10 eksi işlem sınırı getirdiler. Yani bir hisse %20 fırlayacaksa fırlayamıyor. Onda takılı kalıyor. %20 düşecekse düşemiyor. Onda takılı kalıyor. Şimdi pandemi döneminde tam bunu uygulanıyor. Ya ve hala bu uygulanıyor yani. İnsanları kısıtlıyorsun burada. Belki o gün borsa tavan yapacak yani. Anlayamıyorum yani. Şunu da anlayamıyorum. Borsa ne zaman kafasını kaldıracak olsa ya bir vergi muhabbeti geliyor gündeme ya bilmem ne geliyor. Şimdi en çok yatırım alan taraflardan bir tanesi yine bu yatırım sermayesi girişim fonları. Bunun önüne geçiyorsun. İnsanlar yani Cumhurbaşkanı tamam ekonomik parametrelerden ötürü faiz konusundaki kırmızı çizgiler belki genişletilmiş olabilir ama Cumhurbaşkanı diyor ki ben yatırım ülkesi olmak istiyorum. Mesela şimdi yani buradan insanların önünü kestiğin zaman insanlar nereye gidecek? Bir de benim bildiğim kadarıyla bu tarz kararlar alınmadan önce böyle taraflarla bir görüşülür falan. Ben okuyunca şok oldum ki çevremde bu işe böyle yani girişimci ruhunda çok sayıda insan var. Biliyorsun yani bir sürü startup'la bir araya geliyoruz yani. TOGG'un şu anda şeyini şerit takip ve öndekiyle mesafeyi koruma sistemlerini yapan şirket bir startup. Koskoca TOGG'a şu an bu adamlar iş yapıyorlar. Mesela diyorum. Bunun gibi bir sürü şirket var. Türkiye şirket üretecek ki bir yere gelecek. Amerika değiliz ki biz. Amerika'da Silikon Vadisi adam sana geliyor diyor ki 10 milyon doları al kardeşim batır bu parayı diyor. Bizde böyle bir şey de yok. Biz adam borçlanacak, yüksek faiz alacak falan. Abi insanlara bir nefes boşluğu bırakmak gerekmiyor mu yani? O yüzden ben SPK neye göre böyle bir şey yapmış? Ben çok şaşırdım yani. Belki de gözden geçirirler. Geçirmeleri gerektiğini de düşünüyorum yani. Çünkü yani büyük şirketleri zaten bir şey olmaz. Bugün BIST 50'ye bak yani. Dünya yansa şöyle bir kıpırdarlar belki. Abi aşağıdan küçük küçük filizleri yetiştireceksin ki onlar da bir büyüklüğe gelsinler. O yüzden çok şaşırdım, çok şaşırdım. Sen ne diyorsun bilmiyorum.
Anlamadığım yerden <laughs> sordun.
<laughs> Başka?
Başka yok.
Ya bu kadar mıydı?
Bugün bu kadar. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Alışverişin yeni adresi İdefix sundu.
İdefix, İdefix.